Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kadim Ogham sembollerinin ilk 5 sembolüyle ikinci eğitim kaydımıza başlıyoruz. Ben size şöyle biraz ses yapacak. Şöyle nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Ben de şu şekilde sevgili Ethem hocamın hazırladığı ve kendisinden sipariş verebildiğimiz şekliyle Ogham sembollerimiz var. Ben bunlarla çalışmayı da seviyorum. Zaten size de anlatacağım. Ethem hocam bize bunları şu şekilde kesenin içinde sağ olsun tahtalarımızı yapıyor. Çünkü zaten ağaç enerjisi var hepsinde. Şöyle önce göstereyim. Bunların linkini de isteyen olursa açıklama kısmında mutlaka ki bırakırım. Şimdi ilk ağacımız efendim huş. Huş ağacımız ve ilk sembolümüz bu şekilde. Bize ilk sembol olarak numerolojik değeri 1 olan bu ağacımız yenilik, şifa ve yeniden başlamayı temsil ediyor. Diyor ki artık yeniden başla, negatif enerjiyi temizle, yaratıcılığını harekete geçir. Potansiyelin ve liderliğin de sembolü aynı zamanda ve Oghamlarda çok keyifli bir şey var. Hepsinin birer tane bilinçaltı kodu var. Ve huş ağacının ilk sembolümüzün bilinçaltı kodu her şeye yeniden başlamak için mümkün. Bence eğitim süresince şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bir kağıt kalem alın ve hepsinin bilinçaltı kodlarını da bence not edin. Çünkü bazen ihtiyacımız olduğunda sembolü elimize alıp bu şekilde onunla bir bağ kurup meditasyon şeklinde bilinçaltı kodlarını söylememiz de bizi pozitif anlamda destekleyecektir. Oghamların çakra bağlantıları da var aynı zamanda. Huş ağacının, yani bu ilk sembolümüzün çakra bağlantısı tepe çakra. <laughs> Yani hayata yeni bir enerjiye başlama cesareti veriyor. Zihni ve ruhu temizleyerek tazelenmeye davet ediyor huş ağacı. <laughs> İkinci ağacımız ise hemen şu şekilde. Doğru mu seçmişim? Şu. Şöyle göstereyim. Evet. PDF isteyenler olursa da bana Instagram'dan ulaşabilirler. PDF'leri atarım. Şöyle. Roman ağacı. Roman ağacı ne yapıyor bize? Kehanet ve koruma ile ilişkilendiriliyor. Koruma ağacı. Keltler kötü ruhları uzak tutma özelliğine sahip olduğuna inanırlarmış roman ağacının. Bunu nasıl kullanacağız? Negatif enerjilere karşı korumak için kendimizi veyahut da evimizi, iş yerimizi korumak için kendisiyle meditasyon yapıp Ben en son şeyde zaten tılsım birleştirmeleri de göstereceğim size. Hiç endişe etmeyin. Orada da böyle belirgin şekilde aşk, sağlık, bolluk, bereket, işte nazardan, negatif enerjiden korunmak için şöyle 4 tane birleştirme sembol hazırlayabilirim. Numerolojik değeri 2, negatif enerjilere karşı koruyor bizi. Aynı zamanda dualite ve içsel dengemiz için önemli bir sembol. Bilinçaltı kodu, sezgilerim bana rehberlik eder. <laughs> Çok güzel değil mi? Sezgilerim bana rehberlik ediyor. İkinci sembolümüzün çakrası tabii ki de üçüncü göz, alın çakramız. Çünkü neden? Zaten görebilmemiz için hem korunacağız hem de sezgilerimizi güçlendireceğiz ruhsal anlamda. O yüzden de roman ağacıyla çalışabilirsiniz. Ruhani çalışmalarda korunma sağlıyor ve aynı zamanda da kehanet yeteneklerini geliştirir diye geçiyor hep mitolojide ama kehanet yeteneği olarak yani şey gibi düşünün ya kehaneti. Böyle çok müneccim gibi bir yerden değil de <laughs> hani daha rahat olacak olanı görebilmek, belki sezgileri daha açmak, ya oraya da gitmesek bugün gibi bir yer yani. Hani kehanet deyince böyle sanki daha farklı algılanabiliyor ya aslında. Kehanet dediğinden kastı o yani. Üçüncü ağacımız sembolik olarak yine zaten ilk beşte sol çubuk yana akacak 5 çizgi teker teker. Sonrasında da yine sağ çizgi sola akacak. Tabii ben ters gözüküyor olabilirim şu an. <laughs> Üçüncü sembolümüz efendim diş budak ağacı. Ruhsal dayanıklılığı, evrenle uyumu sağlamak için kullanacağımız bir sembol. Yaşam ağacı olarak da biliniyor Kelt mitolojisinde diş budak. Dünyalar arası bağlantıyı temsil ediyor. Bilgelik, sanat ve beceriyle de ilişkilendiriliyor. Yani sosyal medyada iş yapıyorsanız aslında kendinizi desteklemek için de bunu kullanabilirsiniz. Bilinçaltı kodu, evrenin akışına güveniyorum. Numerolojik değeri 3, büyüme ve genişleme verir 3. Çakra bağlantısı da kök çakramız efendim. Hayata köklenmekle ilgili sıkıntı yaşıyorsanız diş budakla çalışabilirsiniz. Bu arada ağaçları da not alırsanız mesela, hani gördüğünüz bir yerde o ağaçla bir yeşillik alanda, ormanlık bir alanda denk gelirseniz birebir böyle köklerinde oturup sırtınızı yaslayıp ağaçla da bağlantı kurabilirsiniz. Gerçekten çok güzel rahatlatıyor. Diş budak bireyin fiziksel ve ruhsal gücünü artırarak evrenin ritmiyle uyum içinde hareket etmesini sağlıyor efendim. Sonraki sembolümüz ise Söğüt ağacı. Artık çizgimiz 4 tane oldu. Ay ve su elementi ile ilişkili duygusal denge ve şifa ağacı olarak biliniyor söğüt ağacı. Biz nerede kullanacağız? Duygusal şifada ve derin sezgi geliştirmede kullanacağız. Numerolojik değeri 4. Denge ve kararlılık veriyor bize 4 sayısı. Bilinçaltı kodu da çok güzel yine duygularımı kabulleniyorum ve şifalanıyorum. Duygusal dengeyi desteklemek için şey de kullanabilirsiniz bu arada. Suda olma hali de iyi gelebilir. Çünkü çakra bağlantısı kalp çakra tamamen sevgi enerjisini aldığımız bir çakra. Kalp çakrasında aslında yorgun olduğumuzda, kendimizi iyi hissetmediğimizde ya da genel bir negatif enerji yaşıyorsak, kalp çakramız kapalıysa sevgiyi de alamıyoruz. Bolluk bereketimizi de etkiliyor. O yüzden dönem dönem böyle ilgileniyorsanız çakra meditasyonları yapabilirsiniz. O çakralarınızı açıp dengelemek adına ki hayatın akışında daha keyifli bir ilerleyiş yaşayabilirsiniz. Duygusal dengenizi desteklemek için su elementinin de yatıştırıcısı enerjisiyle söğüt ağacını kullanabiliyorsunuz efendim ve bugünkü videomuzun son sembolü kara ağaç. Perilerle ilişkilendirilen bir mistik ağaç, kara ağaç <laughs> mitolojide, Kelt mitolojisinde büyü ve gizemin kaynağı olarak görülüyor. Şimdi mitolojik olarak hep bir sürü şeyden bahsedeceğiz ama ben bu videomda bunu da not düşmek isterim. Büyü aslında imajine etmek görsel anlamda ya da doğanın bize sunduğu ve tüm evrende zamanında yapılmış şeylerin bir karşılığı olarak geçiyor ama büyü tabii ki de var, yapan da var. İnananlar için İslamiyet'te de yeri olmadığı zaten bildirilmiş Yaradan tarafından. Fakat bu yaptığınız şeyleri şöyle düşünün. Yani bir ışık işçisi olmak var, bir de karanlığa çalışmak var efendim. Her zaman ışık işçisi olmasından yanayım ben herkesin. Çünkü iyilik iyidir ve her zaman da iyilik kazanır. Kazanmadığınızı düşünseniz bile gerçekten ben cennetin de cehennemin de bu dünyada olduğunu düşünüyorum. Kimsenin yanına kalmıyor, yarına kalsa bile. O yüzden her zaman iyiye, bolluk, berekete, güzele, aşka, huzura böyle bunlara kendiniz için çalışabilirsiniz bunları. Son ağacımız efendim dediğim gibi kara ağaç ve yıldızlar ve kader tanrıçası ile ilişkilendiriliyor. Gizli bilgilerin açığa çıkarılması. <laughs> Bunun için çalıştırılıyor ama gizli bilgilerin açığa çıkarılması Yani biraz şey gibi böyle, hani benim hakkımda ne düşünüyormuş, bunu öğreneyim gibi değil de görmeniz gerektiği kadarını görmeniz için. Çünkü bazen insan böyle karşı tarafa çok güvenir, görmez, o tarafta bir şeyler oluyordur ama iyi niyetinden fark etmez. Belki o alanlarda kullanabilirsiniz. Yani bilinçaltı kodu gizli bilgilere açığım. Bu spiritüel alanda da olabilir. Hani meditasyon yapıyorsanız spiritüel alanda kullanabilirsiniz ama şunu da bilmenizde fayda var. Her zaman Yaradan'a şöyle dua edin ya da evrene, neye inandığınızı bilemediğim için. Görmem gerektiği kadarını görmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. Çünkü her zaman gördüğümüz şeyler bizim hayrımıza da olmayabilir. Hayrımıza olduğunu düşündüğümüz şeylere biz o an hazır olmayabiliriz. O yüzden de görmeye hazır olduğumuz kadarını isteyelim evrenden, yaratıcıdan. Eğitimimizin ikinci videosunun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.